Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz çalışmaya devam. Ama bayağı bir sıcak, bunaltıcı bir hava var. Bugün böyle bir yerdeyim. Burası bizim eve yakın. Fazla uzağa gitmedim bugün. Çünkü hastane randevusu var bugün saat 1'i 40 geçe. Ona gideceğim. O yüzden uzak bir yerlere gitmedim. Buralarda takılıyorum. Buralarda pek iş olmuyor ama işte hastane randevusu olmayınca gidemiyoruz bir yere. Aslında çok büyük bir cadde. Her tarafta dükkanlar var. İş olması lazım. Karşıda McDonald's da var. Jack in the Box da var. Her bir bok var ama olmuyor. Şurada Starbucks var. Karşıya var. Böyle işte durumlar. Herhalde bugün artık hastane işi benim son olur. Ondan sonra daha rahat takılırız. Burada son 15 günümüz. İyice sıkıldık burada. Sıkıntı bastı yani. İş olmuyor. Harbiden hiç, hiç iş yapamıyoruz neredeyse. Kolum kırılmadan önceki dönem iyiydi. O zaman ben kiralık hesap kullanıyordum biliyorsunuz. O hesapta güzel olduğu için güzel paralar kazanıyorduk ama şu anda sıkıntı. Allah bereket versin. Gene iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama değmiyor ya. Bakıyorum nerelere gidebilirim diye de. Bir saattir burada bekliyorum vallahi, video izliyorum. Canlı yayın açacaktım. Geç kaldım canlı yayına. Türkiye'de saat geç oldu. Herhalde yarın bir canlı yayın yaparız artık. Arkadaşlar ben geldim şimdi hastaneye. Saat 1.30 oldu. Bakalım sonuç ne olacak. Bence bir şey olmayacak. İyisin diyecekler. Böyle böyle de yavaş yavaş geçecek. Eski hali olmasa da zaten gayet iyi Allah'a şükür ya. İnşallah bekletmezler ya. Bazen öyle bir bekletiyorlar ki. Sabah gelip gece çıktığımız oluyor. En son geldiğimizde yarım saat 45 dakika falan bekledik. Öyle bir şey olursa 10 numara. Hastane böyle bir yer. Öbür tarafta da inşaat var. Yeni bir hastane daha yapıyorlar herhalde. Burada hastaneye girerken çakmakla kesinlikle giremiyorsun zaten. Çakmağı attırıyorlar. Kesici delici aletler zaten söylemiyorum bile. Tamamen kontrolden geçiyorsun yani girerken. Ben şimdi geldim, röntgen çektiriyor. Şu karşı odaya gideceğim. Bakalım bir kişi var önümde. Hemen aldılar herhalde, fazla beklemeyeceğim gibi gözüküyor. Hastane de bugün çok kalabalık değil. Şunu halledip hemen geri işe dönmem lazım. Zaten doğru düzgün iş yapamıyoruz kaç gündür. Aynı şeyi tekrarlamayacağım çünkü hesaplar kötü.
Son bir hafta daha herhalde, bir haftaya daha toparlarız ya. Farklı bölgeler deniyorum sürekli. Ama çok uzaklara atıyor ya. Geçen de anlattım ya. Bir saat çalışma izni veriyor ama attığı bölge zaten 47 dakika sürüyor gitmek. Ben oraya gidinceye kadar yeniden geri iptal oluyor. Ay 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 ay. Bu arada Spark ve Grubhub, Amazon hepsini açtım. Ama onların hepsi beklemeye aldı, üçü de. O da normal. Bir yer açıldığı zaman onlar da açılacak. Benim için önemli olan zaten Uber'le DoorDash'ti şu an için. Onların açılması bile büyük bir nimet ya. Bakalım şu San Francisco'ya gideceğiz ya. Benim aklım hep ticarette. Ticarete yönelik bir şeyler orada nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim bilmiyorum. Şimdi burada belliydi. Venice Beach'e gidip satış yapmayı planlıyordum ama bizimkilerden ayrılmak istemediğim için bir süre böyleyiz. Bizimkilerle beraber gideceğiz. Orada da bir yerler bakacağım. Ticaret yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım yani. Nasip artık. Abi ortalık polis doldu. Ben kapatayım şunu. Ben bekliyorum daha. Bakalım şu kolu işini halledelim bir. Onun derdinden bir kurtulalım. Ondan sonraki hedef dişleri yaptırmak. Hazır medikal kart almışken dişlere nasıl bir çözüm bulabiliriz? Onu bir halletmem lazım. Yani bizim dişler genetik. Benim rahmetli babamın da dişleri altında, öndeki dişler hep sıkıntılı. Ve şu anda burası acayip ağrı yapıyor günlerdir. Ta buraya kadar resmen uyuşturuyor ya. Muhtemelen onu çekerler. Ama diğer dişler de artık kaplama mı olur, ne yaparlar artık, ne yaparsa yapsınlar diyeceğim. Çünkü dişlerim o kadar ince ki. Ya ayıptır söylemesi, bir karpuz bile yiyemiyorsun ya doğru düzgün. Yani acıtıyor, canını yakıyor. Soğuk su içerken canın yanıyor. İkinci hedef onu halletmek. Hazır fırsat varken onu da halledeyim. Ondan sonra bakarız bir çaresine artık. Bugün Brezilya'ya giden arkadaşım var, onunla görüştük. Serhat. Serhat'a buradan selamlar olsun. Onunla görüştük. 2 gündür Brezilya'da 3 ay kadar falan kalmayı planlıyor.
İnşallah istediği gibi olur ya. Metin abiyle de konuştuk. Onlarla konuşunca böyle benim canım hiç burada durmak istemiyor. Hemen hemen kaçmak gitmek istiyor ya. Bizim o Japonya'dan gelen iki Türk arkadaş çok güzel bir dükkan açmışlar. Orayı falan gösteriyorlar sürekli bana. Böyle gel gel yapıyorlar yani. <laughs> Çok güzel bir dükkan açmışlar. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Onları gördükçe canım gitmek istiyor. Saniye burada durmak istemiyor. Şimdi Brezilya ile burası arasında bir ticaret kurmaya çalışıyoruz. Birkaç gündür bizimkinlerle. Çeşitli şeyler düşünerek, yani hepsini anlatmayacağım şu anda ne olduğunu. Çünkü daha ortada bir şey yok. Sadece araştırıyoruz. Eğer olursa, bir yolunu bulursak Brezilya ile burası arasında ticaret yapacağımız bir ürün çok iyi olacak. Ben oradaki ayağını oluştururum. Bizimkinler buradaki ayağı oluştururlar. Hepimiz kazanırız. Bakalım, araştırıyoruz. Ne olacak, ne bitecek hiç bilmiyorum. Bir kol bulmuştuk aslında yapacak ama olmuyor. O olmuyor. Brezilya izin vermiyor yani. O bulduğumuz şey de onu söyleyebilirim. Çünkü izin vermiyor Brezilya. Şili'de mesela Manisalılar var bizim. Büyük bir caddeyi komple kaplamışlar. Kullanılmış eşya, kullanılmış giysi, kullanılmış oyuncak Avrupa'dan, Amerika'dan toplayıp orada satıyorlar. Onu biz Brezilya için düşündük ama Brezilya hükümeti buna izin vermiyor. Daha da tam olarak daha anlaşmadık. Sadece işte internetten araştırdığımız kadar bunu söyleyebilirim. İzin vermiyor. Belki bir yolu vardır. Belki bir esnek bir yeri vardır. Onları iyice araştıracağız. Olursa hepimiz için 10 numara olur. O da olmazsa başka yollar bulacağız yani. Ya zaten biliyorsunuz benim niyetim Brezilya'ya gidip böyle çok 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 zengin olayım derdinde değilim. Beni orada yaşatsın, oğlumu yanımda yaşatsın. Bana yeter artar abi. Ben başka hiçbir şey istemiyorum ya. Harbiden hiçbir şey istemiyorum ya. Kimseye muhtaç olmadan beni de oğlumu da orada yaşatsın yeter. Yoksa derdim zengin olmak olsa Amerika'da mesela hiçbir şey düşünmedim bugüne kadar, şunu yapayım bunu yapayım diye. Ticaretle uğraşmak istiyorum ama hep böyle geçici süreler. Gidinceye kadar, parayı toplayıncaya kadar bu konuda hep şeyler düşündüm. Ama Brezilya'da bir şeyler yapacağım ya. Neyse, sıra bana geliyor arkadaşlar. Şimdi röntgen çekildim. Oda değiştirdik. Burada da doktoru beklediğim oda. Şimdi doktor gelecek biraz sonra. Yine Türkçe tercüman bağlayacaklar. Bakalım ne diyecek. Gördüğünüz gibi ben gene oda değiştirdim. Bu sefer de böyle bir yerdeyim.
Bu sefer de burada bekliyoruz bakalım. Şimdi bunların bir tane translate aleti var. Tekerlekli, onu taşıyorlar devamlı yanlarında. Onunla Türkçe tercümana bağlayacaklar. Beklemeye devam. Çıktım şimdi hastaneden. Ortalama 4 saat kadar sürdü. Çoğunluğu beklemekle geçti zaten, gördünüz siz de. Fizik tedaviye yönlendirdi ve 8. ayın 26'sına bir röntgen randevusu daha verdi. Biz kaçıncı ay? 7. ayda mıyız ya? 1,5 ay sonraya falan herhalde ya. Bir röntgen randevusu daha verdi. İyiye gidiyor dedi. Bence de iyiye gidiyor zaten, onu hissediyorsun da ama tam istediğin hareketleri yapamıyorsun tabii. Ben size Amerika ilerlemiş diyorlar ya. Boşuna demiyorlar ya. Adamlar bakın alçıya malçıya almadılar kolu. İki tane kırık olan kolu alçıya malçıya almadılar. Sadece bakarak gözleriyle iyileştirdiler yani. Teknoloji işte böyle oluyor. Teknoloji oldu mu böyle olacak. Sadece gözleriyle bakarak iyileşti. Helal olsun adamlara. Burada park yeri yoktu. Arabayı biraz ileriye park ettim de. Biraz yürüyeceğiz. İş beklemeye devam arkadaşlar. Hava çok sıcak yalnız var ya. Dışarısı yanıyor, içerisi yanıyor, her tarafı yanıyor. Dün akşam El Salvador'daki iki videomu izledim. Herhalde 3-4 videom var benim orada da, iki tanesini izledim. Ulan Amerika beni bayağı yaşlandırmış ya. Vallahi. Oradaki izleyenler varsa oradaki halime bakın, bir de şimdiki halime bakın. Ne kadar fark etmiş. Biraz daha kilo aldım. Onun da etkisi var ama bayağı yaşlandırdı ya. Kolombiya'daki gözaltı videomu izledim. Ulan ne tuhaftı ya. Adam ya şans işte. O zaman kızıyordum gözaltına alındım diye. Aslında işime yaradı yani. Acemi bir polise rast geldim. Ehliyetin sahte dedi. Büyüteçle baktı. Yeşil ışıkla baktı. Mavi ışıkla baktı. Her şeyle baktı. Götürdüler beni odaya. Tabii ehliyetin sahte olmadığı ortaya çıktı. Ehliyet diyorum ya. Pasaportun sahte olmadığı ortaya çıktı. Ama bahane buldular. Şehri diyor nereyi gezeceksin? Söylüyoruz işte, o zaman birkaç yer ezberlemiştim. Oraları söyledim. Diyor arabayla mı gezeceksin, taksiyle mi gezeceksin? Taksiyle gezeceğim desem o zaman 70 dolar varmış cebimde. İmkanı yok, yetmeyecek. Otobüsle gezeceğim dedim. Otobüsle şehir dedi gezilmez dedi. O kadar zamanın yetmez dedi. Almadı beni ülkeye. Yani bir bahaneler buldu abi. WhatsApp'ıma kadar baktı. Galerilere kadar baktı. Bütün çantanın içindekilere baktı. Her şeye baktı.
Senin dedi paran da yok dedi. Sen nereye gezeceksin dedi. Sen dedi kaçacaksın Amerika'ya. Kaçmayacağız dedik, etmeyeceğiz dedik ama inandıramadım. Sonra gözaltına odaya aldılar. Bir sürü insanlar vardı orada. Her milletten insan vardı neyse. 3 tane de Türk vardı. Orada akıllılık yaptım ya. Bak ciddi söylüyorum, kimse de ondan sonra yapamadı onu. Çünkü orada gözaltı yerinden beni çok arayan oldu. Abi bizi de buraya gözaltılar, sen ne yapmıştın diye. Anlattım onlara da ne yaptım ama onları yemedi. Ben nasıl ikna ettim onu, başında bekleyen kadını da kendimi El Salvador'a attırdım. Bazen kendi kendime şaşırıyorum ya. Adamlar Amerika'ya kaçacaksın diye beni ülkeye almıyorlar. Geriye göndermek istiyorlar. Ben onları ikna ediyorum. 3 ülke atlatıyorum kendimi El Salvador'a. İnanabiliyor musunuz ya? Ben bile şaşırıyorum ya. Nasıl oldu yani bu? Olması imkansız bir şey. Orada beni aslında almamaları iyi oldu ülkeye. 3 ülke birden atladım. Her şeyde bir hayır var diyorlar ya. İşte bu yani. Harbiden bu. Ondan sonra El Salvador'a gittim. Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir yer bilmiyorsun. Havaalanından indim. Bizim Türkler vardı uçakta çok. Ama birbirimizle konuşmak istemiyordu Türkler. Hepsi korkuyordu. Uyarmışlar onları kimseyle konuşmayın diye herhalde. Hepsi korkuyorlardı. Uçaktan indik, hadi dedim onları bulayım. Ya taksi paraları pahalı. 40 dolar istiyor şeye, merkeze. Benim hostelin olduğu yere 40 dolar para istiyor. Dedim onları bulayım. Onlarla birlikte bir arabaya binelim gidelim. İşte ise parayı bölüşürüz. Gittim buldum. Yok dediler, biz şey istemiyoruz. Ortak istemiyoruz. Biz kendimiz gideceğiz. Ulan ne olacak? Aynı yere gideceğiz. Aynı şehir merkezine gideceğiz yani. Parayı da bölüşeceğiz. Kabul etmediler. Korkuyorlar yani, aşırı korkuyorlardı. Sonra çıktım oradan yola, havaalanından dedim yavaş yavaş ben giderim. İşte bu kadar cahillik olur yani, hiç insan araştırmaz mı havaalanından merkeze ne kadar diye. 40 kilometreden fazlaymış. Nereye gidiyorsun? Bir 15-20 dakika yürüdüm. Sonra sordum orada birilerine. İnternet yok, bir şey yok. Bir şekilde sordum yani. Nasıl sorduğumu hatırlamıyorum. Onlar dediler işte çok uzak 40 kilometre falan diye. Yeniden geri havaalanına geldim. Mecbur bindim taksiye. Ya 35 dolar ya 40 dolar bir para verdim ya. Hostele götürmesi için beni. Resmen tuzaktı yani. Zaten orada asgari ücret kaç para ki sen bir müşteriden 35-40 dolar alıyorsun. Resmen tuzaktı ama mecbursun.
Mecbursun yani. Ama El Salvador'u sevdim. Benim hoşuma gitti El Salvador. Çok sakin bir yer. Tabii önceden çok tehlikeliymiş. Şu anda da tehlikeli diyeceğim. Yani güvenliklerin hepsinde pompalı tüfek vardı. Tişört satan yerde pompalı tüfekle güvenlik mi olur ya? Tişört satıyor. Pompalı tüfekle güvenlik var. Bakkallara giremiyorsun. Ufacık bir cam var. Oradan söylüyorsun sen, o veriyor. Paranı veriyorsun, gidiyorsun. Eve girmek falan yoktu. O yönden tehlikesi hissediliyordu ama ben sevmiştim orayı yani. Gayet güzel, temiz havası vardı. Orada da salaklıklar yaptım yani gecenin bir yarısı. Çıktım çıktım bir yerlere gittim hep. Yani gezmek için. Gecenin ikisinde gezilir mi? O kadar mı kafa var yani? Bazen düşününce hiç gereksiz riskler almışım kendime. El Salvador'la orada gecenin ikisinde ne işin var dışarıda, değil mi? İşte orada hostelde kalırken zaten canlı yayında Sinan yazdı bana. Abi ben Guatemala'dayım diye. Öylelikle tanıştık. Beni beklerken Şahin'le tanıştılar. Oradan buraya kadar geldik. Daha da gidiyoruz bakalım. Nereye gideceğiz onu bilmiyoruz yalnız ha. Hala gidiyoruz. Ay sonunda San Francisco. Oradan nereye onu da bilmiyorum. Abi çok sıcak ya. Camı açacağım, camdan da sıcak gelecek içeriye biliyorum yani. Camda işte film var diye kapatıyorum ama oradan da sıcak geliyor. Fena geliyor hem de. Bekliyorum. DoorDash açılmıyor bir türlü. Saat vermiyor. Bir saat verdi bugün. Dün hiç vermedi. Bugün sadece bir saat verdi. Bir saatte iki paket attım zaten. Diğer yerler de kapalı. Akşam bekliyorum. Akşam bir umudum var yani iş olur diye. O da olmazsa çok zorluyor beni ya. Boş boş oturuyorum abi. Akşama kadar böyle boş boş oturuyor. Geceleri biraz açıyor. Geceler de bizim gözler görmüyor. Bilmiyorum. Çözeceğiz ama onu da çözeceğiz. Siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz ya? Bir anlatın bakalım. Yorumlarda bir dinleyeyim ben sizi ya. Valla konuşuyorum. Hep ben konuşuyorum. Siz sadece maşallah inşallah diyorsunuz. Bir anlatın. Ne yapıyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Mesleğiniz ne? Belki sizin mesleğinizle alakalı başka işi olanlar vardır. Chat'te takip edenler, birbirinizle iş bağlantısı yaparsınız. Yazın bir mesleklerinizi, nasıl, ne işler yapıyorsunuz? Nerede? Birbirimize faydamız olsun yani. Değil mi? Gene yanıyor bir yerler. Vallahi itfaiye sesi bu. Gene yanıyor bir yerler. İyi bakayım.
Nereden geliyor la ses? Nereden geldiğini hala anlayamadım. Ambulansmış. Ambulansmış arkadaşlar. Bu bölgedeki ambulanslar hep bu şekilde koyu kırmızı. Diğer hiçbir bölgede duymadığım kadar Los Angeles'ta ambulans, itfaiye, polis çok fazla duyuyor. Diğer hiçbir bölgede bu kadar çok yoktu. Burada hep bir sıkıntılar oluyor. Sabahtan beri daha 24 dolar yapmışım. Atmıyor abi. 234 puanım var. Uber'de. 400 yaptığım zaman Platinum seviyesine çıkmış olacağım. Ya onda çıkarım, onda sıkıntı yok da DoorDash bayağı sıkıntı ya. Saat vermiyor, saat vermeyince paket atamıyor. Ne yapacağım şaşırdım. Ya şehir içi bölgelerine gitmem lazım. Downtown'a gitmem lazım. Oralarda paket atar da. Orada da çok ceza yazıyorlar kardeşim ya. Çok ceza yazıyorlar ya. Paket atacağız derken haşırt haşırt geçiriyorlar. Neyse arkadaşlar, ben bekleyeyim de siz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Hadi Allah'a emanet.